Arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft'ta bilmediğiniz üç bilgiyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. İlk bilgimiz olarak koyun kardeş lütfen. Şimdi arkadaşlar, mushroom ineğimizden zaten her zaman hepiniz bildiğiniz üzere e, çorba alabiliyoruz, mantar yemeği. Ama bir e, mushroom ineğinden süt alabiliyoruz. Bu bilgiyle siz mesela mushroom adasında kaldıysanız, size ihtiyacınız varsa mushroom ineklerinden süt alabilirsiniz, değil mi inekler? İkinci bilgimiz ise e, bir koyuna <laughs> koyuncuk, bir koyuna cep ismini verir, ay bir dakika dur dur cep ismini verirseniz, pardon, cep attır ismini verirseniz koyunumuz e, gökkuşağına dönecektir. Çok tatlış. Bence çok güzel. E, şimdi bir moba Dinnerbone ismini verirseniz, bir dakika, kaçma kedicik ya da tamam dur. Şöyle ya dur, ben sana yapacağım, inat ettim. Bir dakika dur. Verdim. Evet arkadaşlar, Dinnerbone ismini verdiğinizde kediniz böyle e, ters dönüyor. Yani bütün hayvanlarla geçerli bu. Mo, e, ca, e, canavarlarda geçerli mi onu bilmiyorum. E, bak bu videonun sonuna geldik. E, bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinize bay bay.